Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün arkadaşlar e, öngörü olarak bir video yapalım dedim. Çünkü hadis-i şeriflere bakarak dünya karışacak hadis-i şeriflere göre. Biz dedik hercümerç başladı artık. Hercümerç sürekli artarak devam edecek. Neydi bu hercümerç? İnsanlar e, gizli bir şekilde öldürülecek. Suikaste uğrayacaklar. Kim kimi neden öldürdüğü belli olmayacak. Fail meçhul cinayetler olacak. Katledilecek insanlar. Böyle karışık ölümlere hercümerç deniliyor arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Mehdi Aleyhisselam'ın alametlerinden birisi de bu. Hercümerç çoğalacak. Şimdi biz tam böyle bir video yaptık. Ertesi gün İran olayı oldu. dokuz kişi helikopterde biliyorsunuz. Helikopter deyince arkadaşlar uyarıyor beni. Alışkanlık yazarken helikopter yazıyoruz ama arkadaşlar çocukluktan alışmışız. Helikopter diyerek konuşuyoruz. Artık o kadar idare edin. E, bu helikopter kazası oldu. İran'daki dokuz kişi öldü arkadaşlar. Biz suikast diyoruz. Tabii en iyisini Allah bilir ama yüzde doksan büyük ihtimal suikast yapıldı. Belli zaten her şey. Bu da ilerleyen zamanlarda ortaya çıkacak. Peki bundan sonra neler olabilir? Hercümerç nasıl artarak devam edebilir? Hercümerç olma sebebi nelerdi? Biz size ondan bahsettik. Zaten hadis-i şerifler hepsi birbirini tasdik eder nitelikte. Hercümerç olmasının sebebi Hristiyanlar ve Hristiyanları yöneten, daha doğrusu Hristiyanları yöneten e, bu tapınakçılar arkadaşlar. Bir de Yahudileri yöneten Siyonistler. Bunlar aslında ne Yahudiler ne de Hristiyanlar. Bunlar İblis'le beraber çalışan e, Siyonistler. Aslında İblis'le, şeytanla birlikte çalışıyorlar. Yahudileri de aldatıyorlar, Hristiyanları da aldatıyorlar. Aslında işin hakikatinde bu. Bunlar anlaşmalı bir şekilde dünya düzeni kurmak istiyorlardı. Tek dünya, tek dünya devleti diyorlardı sürekli. Duyuyorsunuzdur değil mi yıllardır bunları? Ee, sürekli toplantılar yapıyorlardı. Tek, dünyayı tek çipli kimliklerle, işte tek tip insan haline getireceğiz. Bütün dünyanın her yerindeki insanlar bizim istediğimiz şekilde yaşayacak diyorlardı. Bu şekilde bir dünya kurma, e, dünya düzeni kurma hevesiyle yaşıyorlardı. iki bin onlarda gördük biz, iki bin onlu yıllarda. Allah Teala bunları birbirine düşürdü arkadaşlar. Birbirlerine düşürdü. Bunların hiç hesapta olmayan işleri oldu. İşte Allah Teala plan yapanların en hayırlısı diyoruz ya. Bunlar paldır küldür girdiler birbirlerine. Artık bunların barışmasının mümkünatı yok arkadaşlar. Büyük bir savaş başladı aralarında ki zaten bütün hadis-i şerifler bunu bildiriliyor. Üçüncü Dünya Savaşı da bu şekilde başlayacak. Üçüncü Dünya Savaşı çok yakın. Peki bunlar nasıl bir sistem içindelerdi dünyada? Bunlar ne yapıyorlardı?
Her yerde ülke devletlerini, e, liderlerini, bazı insanları korkutarak, parayla bir şekilde kontrol altına alarak yönetiyorlardı. Kim bunlara karşı çıkarsa iki tarafta birleşerek o kişiye suikast düzenleyip ortadan kaldırıyorlardı. Çünkü bunların e, dünyada kurmak istedikleri sisteme engel olacak kim olursa olsun onu yaşamalar, onun yaşamasını istemiyorlardı ki bu kişiler de hep kimlerin arasından çıkıyor? İslam ülkelerinin arasından, Müslümanların arasından çıkıyordu. Onun için bunların ilk olarak Müslümanlıkla, İslamiyet'le savaşması lazımdı. İslamiyet'i yok etmeleri lazımdı kendi düşüncelerine göre. Bunun için çalışmalar yapmaya başladılar. Bu da görülüyordu zaten. Orta Doğu'nun halini, halini görüyorsunuz. Bütün Müslüman ülkelerini işgal ettiler, karıştırdılar, Arap Baharı dediler, iç savaşlar çıkardılar. İnsanları aç, sefil halde neler çektirdiler insanlara. Şu kocaman dünyayı dar ettiler Müslümanlara. Allah buna izin verdi. Neden? Müslümanlar olarak biz İslam'ı yaşamadığımız için arkadaşlar bunlar başımıza geldi. Bunlar da hadis-i şeriflerde var. Allah bize onları ceza olarak verdi. Bugün de İsrail Filistin'de yaptıklarını görüyorsunuz. Çoluk çocuk kadın demeden ne acılar yaşanıyor, ne açlıklar, yoksulluklar, ne kadar ölümler yaşanıyor görüyorsunuz. Bütün dünya insanların göz önünde oluyor bunlar. Şimdi her cümer çoğalacak buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. E peki bu saatten sonra şimdi İran olayı oldu. Bundan sonra neler olabilir? E, onlardan bahsedeceğiz ki bu video kalsın. İleride de insanlar hadis-i şeriflerin gerçekleştiğini görsünler arkadaşlar. Birçok suikastler yine faili meçhul cinayetler olabilir. E, bunlardan birisi de en önemli ülke olan, yani Siyonistler açısından, Siyonistler Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce İngiltere'den yönetiyordular dünyayı. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'dan yönetiyorlar dünyayı. Amerika onlar için çok önemli. Amerika'nın serveti, oranın e, silah gücü, ordu gücü onlar için çok önemli. Neden? İsrail'i ayakta tutmak için. Şimdi İsrail'i ayakta tutmak için Siyonist yönetimin Amerika'da baş olarak kalması lazım. E, tapınakçılarla birlikte, Hristiyanlarla birlikte sürekli Amerika'yı da yönetiyorlardı. Ayrıldılar. Siyonistlerin ne kadar bir gücü varsa Amerika'da bir o kadar güç de Hristiyanların gücü var Amerika'da arkadaşlar. Örgütlenmişler. İki tarafta. Bu iki taraf birbirine düşman oldu dedik. Bütün her yerde Amerikan karakollarında, Amerikan üslerinde, Pentagon'da bile mutlaka kendi aralarında çatışma çıkmıştır arkadaşlar. Şu an çatışma içindedirler. Peki İsrail'i korumak onların ana görevi. Bütün hedefleri, Avrupa ülkeleri, bütün dünya ülkeleri İsrail'i korumakla görevli. Ne var bu İsrail'de? Neden koruyorlar? Arz-ı mevut var. Bunların inancı var. Nedir o? Bizim de ülkemiz içerisine giriyor. Biz bunu bir senedir söylüyoruz. Geçen gün Erdoğan da söyledi. Ne dedi? E, dedi bizim Anadolu topraklarımızda bile İsrail'in gözü var dedi açıkça. İşte biz bunu bir senedir söylüyoruz. Erzincan'dan ta Hicaz'a kadar, Mekke'ye kadar kutsal toprakları Fırat'la Nil Nehri'nin arasını almak istiyorlar. Burayı aldıkları zaman Mesih'in ineceğine, yani asıl onların bildiği Mesih diyorlar ama Deccal, Deccal'in gelip kendilerine yardım edeceğine ve Allah'ın kaderini yeneceğine, Mehdi Aleyhisselam'ı yeneceklerine inanıyorlar. Böyle bir inançları var. Allah'la savaş açıyorlar.
Netanyahu'nun çok saçma bir sözü vardı. beş altı yıl oluyor herhalde, ben bu sözünü duymuştum. Uzayda çalışmalar yapıyoruz, Allah'ın yerini arıyoruz. E, oraya saldıracağız diyor arkadaşlar. Bu tür kelimeler kullanan birileri bunlar. Böyle uçuk inançları var işte. Bunlar da dünyayı yönetiyor. Bu şaka değil, ciddi yani. Bu adamların elinde dünya. Bu düşünce yapısının elinde dünya. İşte şimdi peki Amerika gibi bir ülkeyi tapınakçılara, yani Hristiyanlara kaptırmak ister mi arkadaşlar Siyonistler? İstemez. Amerika'da seçim ne zaman? Kasım ayında seçim var. Kasım ayında bir de başa baş gidiyor. Seçimi kaybedeceklerini anlarsa Siyonistler Amerika'da neler yaparlar? Birçok şey yaparlar. En başta en büyük tehdit olarak gördükleri Trump'ı, Trump tapınakçılardan taraf arkadaşlar. Biden Siyonistlerden taraf. Trump'ı ortadan kaldırmak isteyebilirler. Yani Trump'a bir suikast, hercümerç yapabilirler. Hercümerç olaylarından birisine de e, Trump kurban gidebilir arkadaşlar. Eğer ilk başta cezaevine atmak isteyebilirler. Birçok suç isnat ediyorlar ona. İşte e, bu adam Amerikan başkanı olamaz diyebilirler. Eğer o tutmazsa ikinci yol onu ortadan kaldırmak isteyebilirler. Ne yaparlarsa yapsınlar yönetime tapınakçıları Amerika'da getirmezler. Gerekirse iç savaş çıkarırlar. Amerika'da Kasım ayında yapılacak. Bakın izleyip göreceğiz hep beraber. Onun için bu videoyu yapıyorum zaten. Ee, onlar e, tapınakçılara vermezler Amerika'yı. Verdikleri anda İsrail'in güvenliği tehdit altına girer. Şu an İsrail'in korumasını en güçlü bir şekilde Amerika yapıyor. O da girecek zaten. E, bir şeyler olacak. İsrail yok olacak yakın bir zamanda. Üçüncü Dünya Savaşı çıkmadan önce İsrail'in yok oluşunu izleyeceğiz. Özellikle Kudüs'ten çıkışını izleyeceğiz. Hadis-i şeriflere göre. Şimdi biz onu bekliyoruz. Böyle olaylar yaşanacak. Peki e, Trump'ı öldürdüler diyelim veya cezaevine evine attılar. Ne olacak? Bir kadından bahsediyorum. Nikki Haley diye. O e, askıya aldı. O da aday olmuştu. Adaylığını askıya aldı. Başkanlık adayı. O kadın, bir hadis-i şeriften bahsetmiştim size. Kadın bir melike çıkacak. Eğer Trump'ın başına bir şey gelirse o kadın adaylığını koyabilir ve Amerika'nın başına gelebilir. E, o kadın gelirse işte hadis-i şerifte bahsedilen melike ortaya çıkmış olur arkadaşlar. Böyle bir ihtimal var. Bundan bahsetmek istedim size. Bir de Netanyahu ve bu Galant Savunma Bakanı hakkında e, yakalama kararı çıkarılmış biliyorsunuz uluslararası mahkeme tarafından. Eğer bunların da yönetimle ilgili bir sorunlar olur da yerlerine o Amerika'daki değil, kadın değil de bu e, Netanyahu'nun yerine kadın bir yönetici gelirse, kadın bir melike hadis-i şerifte bildirilen, yine o bahsettiğimiz kadın o olabilir. Yani bu yakın zamanda bu yıl içinde Yahudilerin başına ya İsrail'den ya Amerika'dan bir kadın melike bekleniyor arkadaşlar hadis-i şerife göre. Çok ilginç bir şey. Bakın şu anda daha hiç söz konusu değil böyle bir şey. Hiçbir kadın ortada yok. Bugünden sonra böyle bir kadının ortaya çıkışını görebiliriz. En iyisini Allah bilir ama bana öyle geliyor ki yakın bir zamanda böyle bir kadın çıkacak. Çünkü o kadın Mehdi Aleyhisselam'ı fark edecek deniliyor hadis-i şeriflerde. Mehdi Aleyhisselam'la Cephede değil de soğuk bir savaş yapacak o kadın. Mehdi Aleyhisselam'a çok sıkıntılar yaşatacağı anlatılıyor Mehdi Aleyhisselam'ın ilk çıkış zamanlarında. Bu da arkadaşlar üçüncü Dünya Savaşı'na e, o kadınla birlikte gideceği anlaşılıyor Yahudilerin. Yani Putin'in karşısına bir kadın dikilecek arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerine göre en iyisini Allah bilir diyelim yine. Bunu belirtmek istedim. Bu videoda bir kenarda dursun, tutacağız yine. E, bu videoda başlık herhalde Amerika'da Trump'a veya e, Trump taraftarlarına onun Trump'ın yerine geçecek birisinin başına hercümerç gelebilir mi diye bir başlık alacağım herhalde o tip. Çünkü zamanı geldiğinde bu tip videoları yayınlayacağız ki ne amacımız ne, benim dediğim çıktı bakın gördünüz ben her şeyi biliyorum falan derdinde değilim haşa. Ee, arkadaşlar Müslümanlar hadis-i şeriflerin ciddiyetini anlasın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bir bir anlattığı konular nasıl gerçekleşiyor bunun farkına varsınlar. Bu birçok insanın da iman etmesine vesile olur. İmanı zayıf olanların imanının kuvvetlenmesine vesile olur Allah'ın izniyle. Ee, Müslüman kardeşlerimizin de kendilerine göre yaşadığı bu zamanda tedbir almalarına vesile olur, sebep olur inşallah. Bu niyetle bu videoları yapıyoruz. Yoksa zaten on beş yıldır ben video yapmıyordum. Bizim dediğimiz çıkıyor da ne oluyor sanki? Kim ne anlıyor? Hiçbir şey anladıkları yok. İnşallah bu saatten sonra insanlar bir şey anlar, bir şeyin farkına varırlar. Biz üstümüze düşen vazifeyi arkadaşlar bugün bu şekilde yapmış oluyoruz. Gücümüz buna yetiyor. Allah'ım hepimize hayır bereket versin inşallah. Bu yaşanacak ahir zaman fitnelerinden hepimizi, çoluk çocuğumuzu, tüm Müslümanları korusun inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun.